Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir kardeşimizden gelen videoyu paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, Düzce Akçakoca'dan Bülent Temeldaş kardeşim geçenlerde bana e, kullandığım ilaçlama motoruyla ilgili bir iki husus sormak için ulaşmıştı. Kendisiyle sohbet ederken e, o yörede Akçakoca bölgesinde Giresun yabanisi olarak bilinen e, fındık türünü tek dal olarak diktiğini söylemişti. Tek gövde olarak yetiştirmeye çalıştığını söylemişti. Tabii ilgimi çekti. Merak edilen bir konu. Kendisinden bir video çekip gönderebilir misin diye ricada bulunmuştum. Sağ olsun fındığın bugünkü durumunu, gelişimini gösteren bir video kaydı almış ve kendi anlatımıyla ben de sizlerle paylaşmak istedim. Belki bir fikir verir diye ve kardeşimizin güzel bir emeği var orada. İnşallah umduğu gibi olur. Daha beşinci yılında geçen yıl fındık almaya başlamış. Kardeşimizin videosunu buyurun izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Düzce Akçakoca Altınçay köyündenim. iki bin on altı yılının Kasım ayında dikmiş olduğum Giresun Yabanisi tek ağaç sistemi denemek istedim. Ve görünen, göründüğü gibi bu şekilde tepe vurulmalarını yaptım geçen sene. Ve şu an tek ağaç olarak büyütmeye çalışıyorum. Ve sanırım oldu. Bu Giresun Yabanisi çok bilinen bir çeşit değil. Dip sürgünü çok fazla vermeyen bir çeşit. Bakın görün. Çok dip sürgünü vermez. Yaklaşık seksen sene önce bu topraklara Trabzon Araklı'dan geldi. Randıman olarak çok randımanlı bir çeşit değilim fakat verim olarak çok mükemmel bir verim var. Her sene verim veriyor. Yani deli sava, çakıldak fındığından, çakıl fındığından daha iyi diyebilirim bence. Tabii o sizin görüşünüz. Bakın, erkek çiçekleri görüyorsunuz.
Yıllık meyve sürgünleri. Şu an deneme amaçlı olarak diktim ben bunu. Hani olur mu diye. Ve tek ağaç olarak büyütüyorum. Şu an yaşı nereden baksanız beş altı yaşlarında. Verimi geçen sene yaptı. Tabii budanma açısından birkaç budaması yapılması gerekiyor. Bunları da inşallah yapacağım. Yani ağaç gibi ağaç formasyonuna büyütmeyi düşünüyorum. Ve bu ağaçtan iyi verimden sonra yaklaşık nereden baksanız yirmi kilo verimi alacağımı düşünüyorum. Gerçekten çok verimli bir çeşit çeşit. Deli Sava fındığından bile daha iyi olduğunu düşünüyorum. Özer Bey bunu Samsun'da denedi. Ama dediğim gibi randımanı pek iyi olmuyor. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.